Merhaba arkadaşlar, Stüdyo Yakamoz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere Crown Micro markalı CMMK-08 model interkomdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle konuya girmeden önce Crown Micro'nun CMMK-06 modelini yaklaşık bir yıldır Scorpion R1 kaskımda kullanıyorum. Kullanıcı deneyimi olarak interkom şekil ve tasarım olarak kaskıma çok uyumlu. Şu şekilde göstereyim. 130-140 km hızlarda bile ses kalitesi gayet güzel, müzik sistemi çok iyi. Biriyle sohbet ederken, biriyle telefonda konuşurken karşındaki insan benim motosikletten konuşup konuşmadığımı kesinlikle anlayamıyor. Çünkü dışarıdaki sesleri almıyor arkadaşlar. Kesinlikle fiyat performans olarak şu an bence Türkiye'nin en iyisi diyebilirim. Crown Micro CMMK-08'in kutusu bu şekilde. Gayet güzel bir kutu tasarımına sahip bence. Üründen bahsedecek olursak ürün bu şekilde bir tasarıma sahip. Ben tasarımını çok sevdim. 06'ya göre bence daha güzel bir tasarıma sahip. Daha böyle agresif duruyor. Dışında şu şekilde karbon bir detay var. Fakat siz isterseniz dışına kaskınıza veya motosiklet renginize göre bu şekilde yeşil veya bu şekilde kırmızı bir aparat takarak interkomunuzu renklendirebilirsiniz. Şu şekilde kutudan küçük bir kullanım kılavuzu çıkmakta. Burada tüm detaylı tuşların ne işe yaradığını anlatıyor arkadaşlar. Bunu okuyabilirsiniz. İçerisinden şu şekilde kaskın içine uygulayacağımız bantlar çıkıyor. Bu bantların arkası 3M'in çok güçlü bantlarıyla donatılmış. İçinden alyan, vidası, takma aparatları çıkıyor. Ucuz interkomlarda şu şekilde iki tane mikrofon çıkmamakta. Bu mikrofonlardan bir tanesi full face kasklarda kullanılan, kaskın içinde sabit kalan bir mikrofon. İkincisi çene açılır kasklarda şu şekilde istediğiniz gibi montajını yaptığınız, istediğiniz gibi yönlendirdiğiniz bir mikrofon. İki tane mikrofon çıkıyor kutudan. Biz bunu kullanmayacağız. Bizim kasklar full face olduğu için sadece şu küçük mikrofonu kullanacağız ve bu mikrofonun ses kalitesi gerçekten çok iyi. Şu şekilde iki adet hoparlöre sahip. Hoparlörün büyüklüğü, kaskın içine uyumu gayet mükemmel. Hoparlörün ses kalitesi gerçekten çok güzel. Bunu müzik dinlerken kesinlikle anlayabilirsiniz. USB Type-C bağlantı ucuna sahip. Crown Micro'nun en sevdiğim özelliği ise bu şekilde tüm parçaların tek tek montaj yapılabilmesi. Mesela bu mikrofon diyelim ki koptu, zarar gördü ve özelliğini kaybetti. Crown Micro'nun yedek parça bölümünden bu ürünleri tek tek temin edebiliyorsunuz ve hepsi stoklarda mevcut. Bu mükemmel bir şey. Bu şekilde bir şarj kablosu çıkmakta kutunun içerisinden. Bu kablo gayet uzun. Diğer markalar gibi kısa kabloya sahip değil. Bunun da en büyük avantajı interkomunuz kaskın üzerindeyken çok rahat bir şekilde bir prize takıp şarj edebilirsiniz. Kablo gayet güzel bir kaliteli maddeden yapılmış. Evet arkadaşlar, kutu içeriği bu şekilde. Şimdi Buran arkadaşımla beraber Scorpion 491 kaskıma bu interkomun montajını yapacağız. Hadi Buran gel.
Evet arkadaşlar, CMMK 08'in montajını yaptık. Scorpion 491 üzerinde şu şekilde durdu. Bence gayet güzel oldu. Çok agresif bir tasarıma sahip. Şimdi bir müzik açacağım. Şu an gelen ses CMMK 08'den geliyor. Şimdi mikrofonumuzu 06'ya test edelim. 06 08'e göre bir tık daha sessiz ama yine dışarıdan biraz da olsa duyabiliyorum. Evet arkadaşlar, 06 ve 08'in karşılaştırması bu şekilde. Benim için 06 bir yıllık deneyim sonucunda çok iyi bir interkom. Fiyat performans ürünü kesinlikle. Artık bu kaskı kız arkadaşım Ernur kullanacak, R1'i. Ben yeni kaskım 491'i kullanacağım ve yeni kaskım da 08 olacak. Henüz sahaya çıkıp yolda bu interkomu test etmedim. Çok yakında bununla ilgili de görüşlerimi videonun altına açıklama olarak yazacağım. Takipte kalın. 06'dan çok memnunum. 08 kesinlikle bir tık üstüne koyularak daha da iyileştirildiğini düşünüyorum. Şu anki ses kalitesi bunu gösteriyor. Kullanılan malzeme kaliteleri hemen hemen aynı. Tasarım olarak 08 daha agresif bir tasarıma sahip, daha büyük. Tercih sizin. Bu arada Scorpion R1 ve Scorpion 491 kask incelememiz çok yakında kanalımızda. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun. Hoşçakalın.